Arkadaşlar merhaba. Bugün Facebook'tan nasıl para kazanırız ondan bahsedeceğim. Biliyorsunuz Facebook'ta önceden sayfanız varsa, oyun yayıncısıysanız, içerik üreticiyseniz o şekilde canlı yayınlardan atılan yıldızlardan para kazanılıyordu. Fakat bu şimdi sayfanızın olmasına gerek yok. Kişisel profiliniz üzerinden de kazanabilirsiniz. Hangi şartlarda kazanırsınız? Reels video paylaşarak, normal YouTube videosu gibi YouTube çekip profilinizde paylaşarak, artı canlı yayın yaparak. Peki bunlardan nasıl kazanırsınız? Size yıldız atarlarsa izleyiciler, gelen yıldızlar sayesinde kazanıyorsunuz. Bu ilk etap. Yıldızlar şu an herkes için açık. Yeni kullanıcı olsanız da, az takipçiniz olsanız da herkes için açık yıldızlar. Peki video izlenmelerinden veya videoda çıkan reklamlardan hangi şartta kazanırsınız? Toplam izlenmeniz 600 bini geçtiği zaman ihlaliniz yoksa, videolarınız uygunsa videolarınıza reklam çıkıyor. O reklamlardan para kazanıyorsunuz. Dediğim gibi ilk etapta yıldızlardan kazanıyorsunuz. Paylaştığınız Reels videosunda yıldız bölümü çıkıyor. Beğenirlerse izleyiciler oradan yıldız atıyorlar. Veya profilinizde bir video paylaştınız diyelim. O videoya yıldız atabiliyorlar. Canlı yayın yaptınız. Canlı yayın esnasında yıldız atabiliyorlar. Bu şekilde kazanıyorsunuz. Çok basit. Yani ekonominin kötü olduğu bu dönemde herkes telefonda takılıyor sabah akşam. Paylaşım yaparak büyütebilirsiniz profilinizi, sayfanızı. Bu şekilde para kazanabilirsiniz. Peki profilimde yıldız özelliğini nasıl açarım? Bundan bahsedelim. Hadi gelin bunu gösterelim. Öncelikle Facebook'a giriş yapıyoruz. Bu hesaptan ilk defa açacağım. Ben orijinal hesabımda açtım. Bu hesabım yeni. Profilinize geliyorsunuz. Profil düzenle yazan yerin yanındaki 3 noktaya tıklıyoruz. Aşağıda profesyonel modu aç var. Profesyonel modu açıyoruz. Burada zaten bilgileri okuyabilirsiniz. Daha detaylı bilgi için ben kısa yoldan göstereceğim nasıl açılır diye. Ödemeler, istatistikler falan filan. Aç diyoruz buradan. Şuradaki bilgileri zaten hemen oluşturursunuz arkadaşlar. Biyografi, yeni bir şey paylaş, kapak fotoğrafı ekle falan filan. Bunları ekliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde gerekli şartları tamamlıyorsunuz. Açtıktan sonra profilinize gelin. Hemen burada bakın. Panoyu gör butonu çıktı. Şuradan rehberi görden okuyarak nasıl yapılır daha detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Panoyu gör diyoruz. Burada istatistikler var. Aşağıda yıldızlar var. Yıldızlara geliyoruz. Ödeme alma, hayranlarla bağlantı kur, kendin ol dediği bölüm. Kendi içeriklerinizi üretirseniz daha fazla popülerlik oluyor. Bilginiz olsun. Başla diyoruz. Bu bilgileri tam giremeyebilirim arkadaşlar. Buradan her şeyi kendiniz giriyorsunuz siz.
Bu bilgileri doldurarak ilerleyeceksiniz artık. Biraz yapayım, çok bilgi istemezse hızlı şekilde doldururuz. Kalanı sizde. Ülkemizi seçiyoruz. Çok basit işlemler. İleri diyoruz. Ödeme alma hesabını seçiyoruz buradan. Şahıs şirketi yapacağız biz. En üstten şahıs diyoruz. İleri. Şirket değil, işletme türü. Buradan Tolga'yı silelim. Resminde ilk ad diğeri geçiyor çünkü. Şöyle yapalım. Adresinizi giriyorsunuz. Bütün bilgileri buraya giriyorsunuz. Tax dediği yer arkadaşlar. Şurası. TC kimliğinizi yazarsınız buraya. Aşağı bir şey yazmanıza gerek yok. İsteğe bağlı diyor zaten. Kutucuğu işaretledikten sonra ileri dersiniz. Zaten son iki adım kalıyor. IBAN'ınızı gireceksiniz. İstedikleri bilgileri gireceksiniz. Ondan sonra para kazanmanız açılacak arkadaşlar. Şu şekil gösterelim. Ana hesabıma giriş yapayım ben. Bir saniye. Ana hesaptan bir de profesyonel panoya bakalım. Yani açılmış şeklini göstereyim ben size. Panoyu gör diyoruz. Zaten paylaşım yaptıktan sonra istatistikleriniz düşüyor buraya arkadaşlar. Bunu daha detaylı ayar videosunda çekebilirim. Yorumlarda belirtirseniz takıldığınız yer olursa. Yıldızları tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın üstte gösterdi. Kazançlar 0, yıldız 0. Çünkü bu sabah etkinleştirdim ben. Yavaş yavaş paylaşıp ilerleyeceğim ben de arkadaşlar. Buradan tüm ayarları yapabiliyorsunuz. İstatistiği görebiliyorsunuz. En az 25 dolar kişisel hesapta, kişisel profilinizden yapıyorsanız bunu en az 25 dolar olduğunda çekebiliyorsunuz. Sayfadan yaparsanız 100 dolar olduğunda çekiyorsunuz. Bir oyun yayıncılığı falan yapıyorsanız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekil birbirimize yardımcı olacağız. Yani öğrendiğimiz her şeyi öğreteceğiz. Dediğim gibi takıldığınız yer olursa, yapamadığınız yer olursa yorumlar bölümünde buluşalım arkadaşlar. Herkese dönmeye çalışıyorum. Kanala abone olalım, tüm bildirimleri açalım. Bu tür bilgilendirici videoları ilk izleyenlerden olun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.